Evet sevgili izleyenler, sektörel gezintimizde İstanbul Zeytinburnu bölgesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de sizlere Başak Oto'dan sesleniyoruz. Hemen yanımda işletme sahibi Çetin Bey bulunmakta. Merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz. Sizler nasılsınız?
İyiyiz bizler de. Çok uzun yılların vermiş olduğu deneyim ve tecrübe var. 44 yıldır sektördeyiz. Aslında otomotiv sektöründe farklı farklı alanlarda da çalışma içerisinde bulunmuşuz. Dilerseniz öncelikle sizleri çok kısa tanıyalım. Bu işe nasıl başlangıç yapmaya karar verdik sevgili izleyenlerle paylaşalım. Hemen ardından da diğer detaylara geçeceğiz.
1978'de Konya'dan geldim. 78'den 90'a kadar ustalarım yanında kalfalık, çıraklık, usta olarak. 90'dan sonra kendi iş yerimi açarak 90'dan bugüne kadar kendi branşım kaporta boya, zamanla işlerimiz gelişince mekanik, elektrik, elektronik, göçük düzeltme gibi alanları hepsini bünyemize alarak böyle bir hizmet vermekteyiz.
İstanbul Zeytinburnu bölgesinde 3 tane şubemiz bulunmakta. Sizin de söylemiş olduğunuz gibi araçlarla ilgili aklımıza gelebilecek birçok işlemi burada gerçekleştiriyoruz. Herkes zaten kendi alanında uzman kişiler. Yani burada belirli bir markanın da servis işlemini gerçekleştiriyoruz. Ama onun dışındaki markalardan da yine aynı şekilde gelen araçlarımız olduğunda problem ne olursa olsun ekip arkadaşlarımız tarafından çözümleme işlemi yapılıyor. O süreçten biraz bahsedebilir misiniz?
Doğrudur. Belirli bir marka üzerinden başlayıp bütün genel karışık araçları hepsini kendi bünyemizde garanti adı altında bütün hizmetleri veriyoruz. Bunun içinde motor bölümü, mekanik bölümü, elektrik, elektronik bölümü, göçük düzeltme bölümleri, lastik, otomotivle ilgili döşemesine varınca kadar hepsi bizim bünyemizde eksiksiz olarak yapıp teslim ediyoruz.
Sizler zaten çok uzun yıllardır aynı lokasyonda hizmet veriyorsunuz. Tabii ki referansla gelen kişiler var, sizi tanıyan bilen insanlar var ama en azından bilmeyen kişiler nasıl bir araştırma gerçekleştirmeli?
Şimdi ben müşterilerime şunu öneriyorum veya hiç tanımadığım gelenlere yaptırdığınız işte muhatap alabileceğiniz, böyle güvenebileceğiniz, karşınızda yaptığınız işi garanti verebilecek Servisleri öneriyorum.
Buna dikkat edilmesi gerekiyor diyoruz. Genel olarak toparlamanızı istiyorum. Buradan sevgili izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Markamıza tercih ettikleri için çok çok teşekkür ediyoruz.
Tabii ki uzun yıllardır aynı lokasyonda hizmet verdiğiniz için tanıyan kişiler var ama en azından tanımayan bilmeyen kişiler varsa da onları da mutlaka sizler adına ben buraya davet etmiş olayım. Aynı zamanda gelininizle ve oğlunuzla da birlikte çalışıyorsunuz. Oğlunuz da zaten çocuk yaşlardan itibaren sizden dolayı sektörün içerisinde aynı zamanda okulunda okumuş ve burada sizden sonraki süreçte de mesleği devam ettirecek kişi diyebiliriz sevgili izleyenlere.
Doğrudur. Evet. Doğrudur.
Çok teşekkürler. Başarılar diliyorum size ve ekibinize.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, İstanbul Zeytinburnu'ndan sizlere seslendik. Efendim bizler iş ve başarı ekibi olarak Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.